KızVızVız. Merhaba arkadaşlar. Biz şu anda bebek eşyaları satan bir mağazadayız. Bebek JJ için hediye alacağız. Defneciğim, sen galiba bu pembe arabayı beğendin. Ama bebek JJ için bu araba çok büyük. Burada bir anakucağı var. Defne galiba bir bebek arabası almak istedi. Bu güzelmiş ama bildiğim kadarıyla JJ'in bebek arabası vardı. Bunu alamayız. Bu neymiş bir bakalım Defne. JJ buraya oturup güzel vakit geçirebilir. Onun düşmemesi için burada bir kemeri var. Burada bir koruma kemeri var. Burada müzik var. Önce açalım. Ve titriyor. Hadi bunu alalım. <laughs>